Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir Bursa sabahından hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bugün çok seveceğinizi düşündüğüm fındıklı kurabiye tarifimi sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, öncelikle malzeme listemi saymak istiyorum. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir buçuk su bardağı kavrulmuş un, henüz kavurmadım. iki su bardağı un, bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı ceviz fındık içi ve bir paket margarin. Önce unumuzu kavurmakla işe başlayabiliriz. Unumuz hafiften renk değiştirene kadar kavurma işlemimizi gerçekleştirdik. Şimdi unumuzun soğumasını beklerken ben pudra şekeri ile yumurtamızı çırpmak istiyorum. Önce yumurtamızı kabımıza alıyoruz. Pudra şekerimizi yumurtamızın üzerine ilave ediyoruz. Ve çırpıyoruz. Diğer malzemelerimizi de kabımıza alıyoruz.
Evet, hamurumuzun içine en son fındık içi ilave ediyoruz. Siz bunu cevizde yapabilirsiniz, badem de yapabilirsiniz. Her şey olur. Ay şeklini kurabiyemize iki şekilde verebilirsiniz. İster bu şekilde düz açarak bardak yardımıyla bu şekilde verebilirsiniz. Ya da hamuru elinizle açtırıp bardakla şöyle yuvarlak şekil kesip şu şekilde de verebilirsiniz. Bu şekilde bardakla e, şekil verdiğimizde kurabiyenin yarısı ay şeklinde, diğer yarısı da badem şeklinde oluyor. Ben diğer tepsiyi badem şekliyle vermek istiyorum fırına. Hamurumuzdan bir tepsi bu şekilde kurabiye çıktı. Bir de küçük tepsi çıktı. Hemen bunları yüz seksen derece fırına veriyorum. Evet, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Mis gibi kokusu mutfağımı sardı. Ee, biraz soğuttum ben bunları. Ee, şimdi pudra şekeriyle biraz daha e, lezzetine lezzet katmak istiyorum.
Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.